ICT Medya TV'den herkese günaydın efendim. 15 Mart Salı, ben Selena Şenol, sabah gündemiyle karşınızdayız. Çin merkezli Tencent Holdings ve WeChat Pay uygulamasında Merkez Bankası düzenlemelerini ihlal ettiği gerekçesiyle para cezasına çarptırılabileceği iddia edildi. Haberin yayımlanmasının ardından WeChat'in hisseleri %10 oranında düştü. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Ford 2 milyar dolar değerindeki yatırım planı kapsamında Avrupa'da 7 yeni elektrikli araç tanıtmayı amaçladığını duyurdu. Ford 2026'ya kadar Avrupa'da pille çalışan 600 bin araç satmayı planladığını, 2035'e kadar da karbon nötr olma hedefine ulaşmayı umduğunu açıkladı. Tesla'nın CEO'su Elon Musk, Tesla ve SpaceX'in ham madde ve lojistik gibi alanlarda enflasyonla mücadele halinde olduğunu açıkladı. Musk Twitter hesabında Ukrayna'nın işgalinin emtia fiyatlarını artırdığını belirten bir makaleyi paylaşarak şirketin yalnız olmadığını vurguladı. Ve etkinlik takvimi ise şöyle: blockchain teknolojisiyle yayıncılık ekosistemi için inovatif bir dönüşüm yaratacağı öngörülen BODI Coin, Türkiye'de ve dünyada ilk kez Bitay borsasında listelenecek. Bitay ve Boodio işbirliğinin detaylarını paylaşmak için Bitay CEO'su Niyazi Yılmaz ve Boodio CEO'su Mehmet Aslantunalı'nın ev sahipliğinde bir basın toplantısı düzenleniyor. Toplantı 17 Mart Perşembe günü saat 10'da İstanbul Beşiktaş'ta gerçekleştirilecek efendim. Ve 65 ülkede faaliyet gösteren İtalyan Dış Ticaret ve Tanıtım Ajansı Uluslararası Enerji ve Çevre Fuarı ve Konferansı'na katılacak. Konferans 16 Mart Çarşamba günü İstanbul'da gerçekleştirilecek. Ve son olarak yarınki etkinliğimizi tekrar hatırlatalım. Cloud Ankara 2022 Kamuda Bulut Uygulamaları etkinliğimizle yarın sektör paydaşlarıyla bir araya geliyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu ve Hazine ve Maliye Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Doktor Cebrail Taşkın'ın konuşmacı olarak yer aldığı etkinlik üst düzey sektör paydaşlarının katılımıyla sektörün gelecek bulut stratejisini şekillendirecek. ICT Medya Yayın Grubu olarak organizasyonunu üstlendiğimiz etkinliğin ana sponsoruysa bulut teknolojisinde öncü markamız Bulutistan. BTK Merkez Binası'nda fiziki olarak da katılım sağlanabilecek etkinlik ICT Medya YouTube kanalımızdan ve sosyal medya adreslerimizden canlı olarak da izlenebilecek diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.